Sevgili ruh eşi, bugün sana sıradan sözlerle ifade edilemeyecek kadar derin, ilahi bir mesajla sesleniyorum. Sanki evrenin dokusunda ince bir çatlak açılmış gibi. Bu çatlağın içinden yalnızca kalbiyle görenlerin fark edebileceği, kaderini bütünüyle değiştirecek bir ışık parlıyor. Uzun zamandır içinin derinliklerinde sessiz bir bekleyiş vardı, değil mi? İşte o bekleyiş hiç ummadığın bir anda karşılık bulmak üzere. Bütün evren senin için altın ipliklerle örülmüş kutsal bir kapıyı açmaya hazırlanıyor. Ve bu kapı kesinlikle tesadüf değil. Bu bizzat ilahi planın bir parçası. Yakın çevrende birisi var. Kalbinde senin adını taşıyor ve görünürde küçük ama aslında hayatının yönünü değiştirecek bir karar aldı. Bu yalnızca maddi bir miras değil. Bu ruhuna bırakılmış kutsal bir emanet. Henüz farkında olmayabilirsin ama bu karar hayatına hem maddi hem manevi anlamda büyük bir ferahlık getirecek. Çünkü sana yalnızca bir değer bırakılmıyor. Sana olan inanç, güven ve sarsılmaz sevgi ölümsüz bir bağ olarak armağan ediliyor. Sen onun kalbinin gerçek varisi ilan edildin. Ve bil ki bu mesajın tam da şu an sana ulaşması asla rastlantı değil. İlahi saat senin için işliyor. Her şey olması gerektiği anda kusursuz bir düzen içinde gerçekleşiyor. Bu satırları okurken içinde yükselen o tanıdık titreşimi hissediyorsun, değil mi? İşte o his sana gelen bu haberin doğruluğunu fısıldıyor. Bu sadece bir bilgi değil, aynı zamanda ruhsal bir uyanış çağrısı. Kalbinin bir köşesi çoktan biliyordu aslında. Mucizenin enerjisi sana dokunmaya başladı bile. Uzun süre sessiz kaldın, sabırla bekledin, dualar ettin. Ve işte o dualar gözyaşlarınla sulandı, göğe yükseldi ve nihayet meyve vermeye başladı. Verdiğin emek, yaptığın iyilik, sessizce taşıdığın yükler, hepsi gökyüzünde yankı buldu. Bu gelişme sana evrenden gönderilen bir teşekkür mektubu aslında. Ve bu yalnızca maddi bir destek değil, kalbinin temizliğine yazılmış kutsal bir takdir belgesi. Unutma, bu dünya bir sınav yeri. Sen o sınavlardan tertemiz bir yürekle geçtin. Şimdi evren kendi diliyle sana sesleniyor. Bu lütuf bir insan aracılığıyla ama ilahi bir niyetle sana geliyor. Seni uzaktan izleyen, içini gören bir ruh seni seçti. Onun için sen sıradan bir akraba ya da tanıdık değilsin. Onun gözünde sen içsel bir ışık, ruhunu aydınlatan bir parıltısın. O gözlerde gördüğü ışık kalbine dokundu ve sana duyduğu sevgi bu dünyaya ait değil. Sonsuz, saf ve kutsal bir sevgi. Belki sana hiç söylemedi ama içinden içe sana teşekkür etmek istedi. Sessizce, zarifçe, gönülden. Senin geceler boyu uykusuz kaldığını, içsel savaşlarını ve boşluğa savrulan dualarını hissetti. Meğer tüm bunlar seni bu ana hazırlıyordu. İçindeki sezgi hiç terk etmedi seni. Hep bir yerlerde yaklaşan ayak seslerini duyuyordun. Ve işte şimdi her şey anlam buluyor. O gizemli bekleyiş bir mucizeye dönüşmek üzere.
Bu mucize seni yük altına sokmak için değil, tam tersine seni onurlandırmak ve yüceltmek için geliyor. Lütfen kendini küçümseme. Bu gelişme yalnızca maddi bir kazanç değil. Bu senin sabrının, sadakatin, dürüstlüğün ve tertemiz kalbinin ödülü. Hayat sana kimi zaman yalnız hissettirdi, kimi zaman da sessizliğin içinde kaybolmuş gibi düşündürdü. Ama bil ki aslında hiç terk edilmedin. Göremediğin eller seni taşıdı, görünmeyen güçler seni korudu ve bugüne hazırladı. Şimdi işte o görünmez eller harekete geçti. Seni ödüllendirmek için, seni yüceltmek için. Gelen bu nimet yalnızca ihtiyaçlarını karşılamak için değil. Bu seni daha büyük bir amaca, daha yüksek bir varoluşa taşımak için planlandı. Rüyalarında gördüğün yüzler, hissettiğin titreşimler, içinden geçen tuhaf duygular. Hepsi yaklaşan mucizenin habercisiydi. Tesadüf değil, kehanetti ve şimdi gerçekleşiyor. Sen zaten hazırdın. Kalbin uzun zamandır bu frekansı duymaya ayarlıydı. İçinde taşıdığın umut seni buraya getirdi. Bu yüzden bu ödül sana verildi. Çünkü bunu fazlasıyla hak ettin. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bir kapı açılıyor. O kapının ardında yalnızca bir gelişme değil, gerçek yükselişin seni bekliyor. Hazırsan bu lütfu kabul et. Çünkü bu yalnızca senin için yazılmış bir kader mektubu. Bugün bir devrin kapanıp yeni bir dönemin açıldığı noktadasın. Sana ulaşan bu miras sadece para değil, çok daha derin bir anlam taşıyor. Bu özgürleşmenin habercisi. Artık hayallerin yalnızca hayal değil, somut planlara dönüşüyor. Bundan sonra geleceğe yalnızca umutla bakmayacaksın. O yolda kararlı adımlarla yürüyeceksin. Çünkü yolun artık aydınlandı. Sana bakan gözler değişecek. Artık seni sadece gören değil, ışığını fark eden insanlar olacak etrafında. Çünkü sen sıradan bir kadın değilsin. Sen görünmeyeni görebilen, sezgileriyle yol bulan ve kalbiyle kazanan bir kadınsın. Önünde beliren bu gelişme seni belki büyük bir karar vermeye zorlayacak. Ama korkma. Çünkü bu yolda yalnız değilsin. Kalbini dinle. O kalp seni asla yanıltmayacak. İçinde yankılanan o ses seninle birlikte yürüyen ilahi bir ışığın yankısıdır. Şimdi belki her şeyi bir anda anlayamayacaksın. Bu çok doğal. Ruhun büyük olayları sindirebilmek için zamana ihtiyaç duyar. Ama zamanla her şey yerli yerine oturacak. Bugün sana ulaşan bu mesaj rastgele değil. İçindeki bilge kadını uyandırmak için özel olarak seçildi. Ve o bilge kadın zaten uzun zamandır bu anı bekliyordu. Bu sözleri tesadüf sanma. Her harfi senin frekansına özel titreşiyor. Her cümle ruhuna dokunmak için yazıldı. Belki kendini henüz hazır hissetmiyorsun. Ama bil ki çoktan hazırlandın.
İçin buna zaten hazırlanmıştı. Tek yapman gereken güvenmek. Çünkü bu mesaj sonsuz bir sevginin taşıyıcısıdır. Bir gün bu satırları yeniden okuyacaksın ve gözlerin dolacak. Çünkü bugün anlamlandıramadığın şeylerin o gün nasıl kusursuz bir düzene oturduğunu göreceksin. İşte o an hiç yalnız olmadığını, yol boyunca korunduğunu fark edeceksin. Derin bir nefes al ve gökyüzüne bak. Çünkü orada bir ses seni çağırıyor. Bu mesaj sana yaklaşan büyük mucizenin ilk ayak sesleri. Belki rüyalarında, belki sessiz dualarında ama sen bu anı çağırdın ve evren sana şimdi bir sır fısıldıyor. Bu sır yalnızca bir para değil. Bu sır kim olduğunu ve neye layık olduğunu hatırlatan kutsal bir ayna. O aynaya baktığında gerçek benliğini daha net göreceksin. Saklı kalan yönlerin, unuttuğun ışığın artık görünür olacak. Ve sen buna hiç olmadığın kadar hazırsın. Adın bir vasiyetin içine yazıldı. Her harfi sevgiyle, belki de gözyaşlarıyla mühürlendi. O kişinin sana bıraktığı şey yalnızca para değildi. Bu bir ömrün son güveniydi. Ve sen bu güveni taşıyabilecek kadar güçlü bir kalbe sahipsin. Çünkü sen yalnızca alan biri değilsin. Sen dokunduğun her şeyi dönüştüren bir kadınsın. Bu vasiyetle birlikte gelen enerji farklı bir boyut taşıyor. Senin eline geçen her şeyin değer kazandığını onlar çoktan gördü. İçindeki ışık artık saklanamaz hale geldi. Belki sen bunun farkında değilsin ama etrafındakiler uzun zamandır bu ışığı gördü. O ışık birini sana çekti. Sana yalnızca bir hediye değil, kalbinde taşıdığı sevginin somut bir işareti bırakmak istedi. İnsanlar her zaman duygularını kelimelerle anlatamaz. Ama bazı kararlar vardır ki sessizliğiyle bile yüksek sesle konuşur. İşte şimdi o sessiz karar sana ulaşıyor. Çevrende yaşanan değişimleri fark ediyorsun, değil mi? Olayların yön değiştirdiğini, zamanın akışının bile senin ruhsal hızına uyumlandığını hissediyorsun. Artık kararların daha derin, sezgilerin daha güçlü. Çünkü yaklaşan sır içinde büyük bir uyanış başlattı. O kişi gitmeden önce seni hayata, yeniden doğuşa hazırladı. Evet, birini uğurlamak kolay değil. Ama onun sana bıraktığı bu son iyilik bir veda değil. Yeni bir başlangıç için yakılmış kutsal bir mum. Ansızın hissettiğin o sıcaklık, içine doğan o güç, işte bunlar onun sana uzaktan gönderdiği enerjiydi. Ve şimdi bu koruma farklı bir biçimde devam edecek. Sana ulaşan bu değer yalnızca hayatını değil, içindeki çocuğu da uyandırıyor. Uzun zamandır unuttuğunu sandığın neşe geri dönüyor. Kalbin daha hızlı atıyor. Gözlerin yeniden ışıldıyor. Çünkü bilincin artık seni yönlendiriyor.
Kaderin seni yavaşça kaldırıyor yerinden. Yükselirken geçmişin yükleri bir bir çözülüyor. Kaybettiğini sandığın şeyler aslında seni korumak için kaybolmuştu. Şimdi önüne gelen bu fırsat geçmişinle barışman için açılmış bir kapı. O kapının ardında ne olduğunu henüz bilmiyorsun. Ama iç sesin sana doğru yolu fısıldıyor. Bu an çok önceden yazıldı. Yıldızlar bile senin için hizalandı. Gece gökyüzüne baktığında alışılmadık bir parlaklık göreceksin. O parıltı sana gönderilmiş bir işarettir. Korkuların hükmü kalmadı artık. Çünkü sen içindeki rehber sesi duymaya başladın. O ses senin içindeki meleğin sesi ve ben o meleğin yankısıyım. Senin için yeni bir yolculuk başlıyor. Yalnızca fiziksel değil, zihinsel, duygusal ve ruhsal bir dönüşüm. Zincirlerini kırıyorsun. Artık onları taşımana gerek yok. Çünkü kendi gücünü eline alma zamanı geldi. Ve bunu senden önce biri fark etti. Sana bu hediyeyle fısıldadı. Şimdi sahne senin. Spot ışıkları senin üzerine çevrildi. İçindeki yıldız parlamaya başladı. Bu gücün farkına vardığında unutma. Bu güç başkalarını ezmek için değil, onlara da yol göstermek için verildi.